Hadi bitmedi mi daha?
Bitiyor hanımefendi.
Feride ne yaptı acaba?
Bir şey öğrense size gelmez miydi?
Gelmeyebilir. Ketum bir kız. Ah! Tamam bırak. Üf, sıkıldım. Arabacıya haber ver, çıkacağım.
Tamam.
Önce kıyafetlerim sersem.
Hanımefendi, affınıza sığınarak size bir şey sorabilir miyim?
Sor tabii.
Siz niçin Kamran Bey'le bu kadar alakadarsınız? İstediğiniz beyi elde edebilirsiniz. Adam hem nişanlı hem de başka bir kadınla ilişkisi var gibi görünüyor. Yani iki tane rakibiniz var.
İki rakibin bir ehemmiyeti yok. Feride Neriman'ın sırrını öğrenince ikisi de ortadan kalkacak zaten. Ama Kamran'a gelince bana iki dünyada ödeyemeyeceği bir borcu var.
Hoş geldiniz.
Feride evde mi?
He, Feride evde yok.
Kamran Bey?
Kamran da yok.
Neriman Hanım?
O da biraz rahatsız da.
Besime Hanım, Seyfettin Bey. Evin kira kontratosuyla alakalı bir şey bırakacaktım.
Evin içi biraz karışık da ben ondan şey ettim de.
Ne oldu ki?
Her hanede olan şeyler. Ben sizi içeri alam da Seyfettin Bey'e haber verem.
Besime Hanım?
Artık dul bir hanım olduğuma göre Kahya'nın evinde kalamam. Değil mi Nuriye?
Hanımım. Hanımım.
Dul mu?
Hanımım nereye?
Bilmem.
Kurban olan bir dur.
Allah sizden razı olsun. Çok güzelmiş.
İstediğiniz kadar kalabilirsiniz.
Yok, çok yük olmam size. En kısa sürede kardeşime gitmeyi düşünüyorum.
Nasıl arzu edersiniz? Ne oldu böyle? Feride yok. Kamran Bey yok. Siz bu vaziyettesiniz. Kumanız mı uğraşıyor sizinle? Anlatmak isterseniz dinlerim.
Belki daha sonra.
Buyurun.